Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Buluşalım Nevin, Biz Çay Evinde. Sen bir anda çıktın benim karşıma. Kalpten kalbe giden sevgi yolunda. Bil aşık eyledin beni özüne. Buluşalım Nevin, Biz Çay Evinde. Göze girmez uyku, severim sizi. Aşkından bülbülüm, aşığım size. Gece saat 3'te şiiri yazdım. Buluşalım Nevin, çay. Buluşalım Nevin, Biz Çay Evinde. Gökçeoğlu çeker aşklar elinden. Gelirsin de dile yazar gönülden. Kalbimde isminiz, sevdim yürekten. Buluşalım Nevin, Biz Çay Evinde.